Erich Fromm bin dokuz yüz yılında Almanya'da doğmuş ve bin dokuz yüz seksen yılında İsviçre'de vefat etmiştir. Yahudi kökenli Alman asıllı Amerikalı bir psikanalist, sosyolog ve filozoftur. Fromm, toplumsal ve bireysel özgürlüğü, sevgi ve insan doğası üzerine derinlemesine çalışmalar yapmış ve birçok önemli eser kaleme almıştır. Fromm'un en bilinen eserleri arasında Özgürlükten Kaçış, Sevme Sanatı ve Sahip Olmak ya da Olmak bulunmaktadır. Bu kitaplarında bireylerin toplumsal yapılar ve kişisel ilişkiler içindeki yerini sorgulayan Fromm, özgürlüğün ve sevginin insan hayatındaki önemini vurgular. Ayrıca insanın kendini gerçekleştirme ve topluma katkı sağlama çabalarını ele alır. Fromm'un düşünceleri hem psikanaliz hem de sosyoloji alanında önemli etkiler yaratmış ve günümüzde de geçerliliğini korumaktadır. Erich Fromm'un etkileyici sözlerinden biriyle bitirelim. Sevgi, insanın varoluşunu anlamlandıran en önemli güçtür.